Arkadaşlar ben de sadece bu videoda size sadece bunu göstereceğim. Sadece bu video sonuna kadar buna bakmanızı istiyorum arkadaşlar.
Neden ki?
Şu an ben de bakıyorum. Sizlerle birlikte. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Gözümüzü kırpalım mı?
Hayır. Gözünüzü de kırmayın.
Kıyım hipnoz etme adamları.
Beşten geriye so doğru soru soyuyorum. Sonra etrafınıza bakın. Beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi etrafınıza bakın. Bir şeyler sanki size içinize çekiliyormuş gibi oluyor, değil mi? Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir videomuzun da sonuna geldik. O zaman bye bye.